Şimdi emekli maaşlarını konuşalım. Bu özellikle en düşük emekli maaşının yükseltilmesi noktasında meclisten gelecek karar bekleniyor. Tabii şu soruyu soracağım. Emekliler de bu soruyu merak ediyorlar. on dört bin dört yüz liranın üzerinde bir rakam söylenmişti. Acaba bu rakam değişebilir mi?
Şimdi şöyle biliyorsun on beş yetmiş beşlik bir altı aylık enflasyon çıktı ve bu enflasyon artışı olarak emeklilerin maaşlarına yansıtıldı. Aynı oran taban maaşa da yansıtıldı. Yani hükümet öyle bir uygulama yaptı.
Hı hı.
on iki bin beş yüz liraydı en düşük emekli maaşı ki bunun altında alanları oraya tamamlanıyordu. on dört bin dört yüz altmış dokuz liraya tekabül ediyor on beş yetmiş beşlik artış ama bu tabii yasa taslağında böyle yer aldı ama yasanın uygulanabilmesi için kesin olarak meclisten geçmesi lazım. Meclisten çıkacak, resmi gazetede yayınlanacak ve uygulanacak. Dolayısıyla işte bugün e, görüşmelerin yapılmasını bekliyoruz. Belki yarın, hani yarın ilk, e, yarın on yedisi mi emin değilim ama on yedisi yarın. İlk maaşlar da ödenecek yarın.
Doğru.
<clears throat> Dolayısıyla hani bugün çıkabilir mi? Çıkabilir. Yani yarınki maaşlara yetişebilmesi açısından söylüyorum.
Ha, bugün bir karar çıkabilir mi?
E, olabilir. Hani bu, genel kurulda hızlıca oylanıp imzalanırsa, resmi gazetede yayınlanırsa yarına yetişir. Ama yetişmezse zaten yarın öbürsü gün e, al, maaş alacak olanlar açısından bir fark oluşacak ve o fark yatırılacak.
Zaten yatırılır.
Ama artar mı? Evet, artabilir. Yani bu mecliste bir görüşme trafiği var. Yani komisyonda görüş...
Mesela on beş bin lira mı olur?
Yani on beş bin lira diye bir teklif gelir ve milletvekilleri de kabul ederse olur ama o zaman da artış yüzde yirmiye çıkar. Yani bütün maaşlara yüzde on beş yetmiş beş yapıp taban maaşı yüzde yirmi bir artış olursa orada da bir refah payı beklentisi oluşabilir. Bakalım görelim, yani bugün yarın bu kesinleşecek, yani meclisten geçecek. Ama şimdi arkadaşlarım verdiler. Ee, sizin net maaşınıza üstüne on beş yetmiş beşi uygulayacaksınız. Üzerine yüzde dört ek ödeme koyacaksınız. Çıkan rakam eğer on dört bin dört yüz altmış dokuzun altındaysa size bir seyyanen ödeme yapılacak ve on dört bin dört yüz altmış dokuz lira, şimdilik söylüyorum hani değişmezse diye, e, hesabınıza yatırılmış olacak.
Hı hı. Evet.
Şu anda zaten E-Devlet'e girdiğiniz zaman ek ödemeleri Sosyal Güvenlik Kurumu yükledi. Yani E-Devlet'e giriyorsunuz, emekli bölümünü açıyorsunuz. Emekli aylığı ödeme bilgileri, tekrar edeyim, dört A emekli aylığı ödeme bilgileri, dört B emekli aylığı ödeme bilgileri, dört C emekli aylığı ödeme bilgileri bölümüne, emekli aylığı bölümüne değil, ödeme bilgileri bölümüne giriyorsunuz.
Hı hı. Ödeme bilgileri.
Ek ödemenizi görüyorsunuz. Onu yirmi beş ile çarparsanız net maaşınızı, yirmi altı ile çarparsanız da bankaya yatacak maaşınızı görüyorsunuz.
Tutarı görüyorsunuz.
yirmi altı ile çarpın o rakamı. Çıkan rakam on dört bin dört yüz altmış dokuzun altındaysa size seyyanen ödeme yapılacak, üstündeyse o para hesabınıza yatırılacak.
Hı hı.
Yani aşağı yukarı maaşınızı böylece hesaplamış olacaksınız.
Bu arada genel kurul yirmi sekiz Ocak'a kadar kapalıymış. O yüzden Yarına yetişme ihtimali evet.
Yetişmeyebilir. Ha, yetişmeyecekse eğer yarın e, işte on beş yetmiş beş yatırılmış haliyle size e, maaşlar yatırılacak. Eğer on dört bin dört yüz altmış dokuzun altındaysa e, rakam o haliyle alacaksınız. Kalan e, rakam daha sonra yasa çıktıktan sonra e, fark olarak yatırılacak.
Sonra
Geçen dönemde de öyle olmuştu zaten, e, Ocak ayında da. Yani Ocak ayının sonuna kadar o farklar yatırılıyor zaten. Orada bir hak kaybı olmuyor.
hı hı.
E, o yüzden de hani maaşlar yarın başlayacak. yirmi sekizine kadar devam ediyor maaşlar.
Ödemeler peyderpey e, yapılacak yani.
E, evet. Yapılacak. Yani bir takvim çerçevesinde farklar yatırılıyor. Sonra Şubat'tan sonra da altı ay geçerli olacak bu rakamlar.
Şimdi e, yılbaşı ile beraber bir başka soru, bayram ikramiyeleri.
Doğru. Şimdi e, biraz üç aylara da girdik.
Değişir mi? Evet.
E, Ramazan bayramı da yaklaştı. Yani zannedersem Nisan ayında, çok da takvimi çok bilmiyorum ama Nisan ayında, evet, Mart Ramazan, Nisan ayında da dolayısıyla Mart'ın son haftasında emekliler ilk ikramiyelerini alacaklar iki bin yirmi beş için.
Gerçekten evet, çok az çok az bir zaman kaldı. Mart bayram. E, Mart Ramazan. Nisan bayram.
Bütün emeklilere ödeniyor biliyorsun e, ve herkese maaşı ne olursa olsun tek rakam ödeniyor. üç bin liraya çıkartılmıştı. Ha, bu artar mı? Evet, artabilir. Bu da hemen bir yasal düzenlemeyle oluyor. Onu da Şubat-Mart aylarında göreceğiz. Ben artabileceğini düşünüyorum yani ikramiyenin de bu yıl.
Hı hı.
E, işte enflasyon da göz önünde alınarak e, hem ikramiye artacak hem de bak maaşlar artıyor ya, maaşlar arttıkça bu bankaların verdiği emekli promosyonları da artıyor.
Promosyonlar.
Hem oradaki skalada mesela siz daha önce on bin, on dokuz bin skalasındaydınız. Birden maaşınız arttı, yirmi bin ve üstü skalaya geçtiniz. Dolayısıyla promosyonunuz da artmış oldu. Bankalarda bir yarış içinde zaten şu anda e, kampanyalar var. E, emekliler istedikleri zaman almış olsalar bile promosyonlarını kesip e, yeni promosyonu alabilirler. E, o konuda tüketicinin cayma hakkını kullanacaklar. E, bankalarda zaten bu tür uygulamalar yapıyor. Hem mobil bankacılıktan hem telefon bankacılıktan.
Hı hı.
Yeni promosyon miktarlarını öğrenin. yirmi dört bin liraya kadar çıktığını biliyorum ama mutlaka promosyon anlaşması şartlara bakmak lazım.
Şartları, şartlar önemli.
Yani bazı şartlar koşuyorlar. İşte benim ürünlerimi kullanacaksın, kredi kartımı kullanacaksın, kredimi, kredi alacaksın vesaire. Dolayısıyla onlara dikkat ederekten e, bu promosyonlarını da yükseltebilirler.
Evet.
Ama ikramiye konusu iki kere verilecek. Ramazan ve Kurban Bayramı'nda üç bin lira şu anda yükselebileceğini düşünüyorum.
Hı hı. Çok teşekkür ederim. Sağ olun Faruk Erdem.
Ben teşekkür ederim.
Şöyle emeklinin gündemine de baktık. Şimdi